Efendim herkese merhaba.
Merhaba.
Kerimcim nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Çok şükür. Bugün neler anlatacaksın bize?
Bu hafta Reşat Nuri Güntekin'in bir kitabını okuyordum. Orada bilmiyorum demeyi kibrime yediremedim sözüyle karşı karşıya kaldım. Dolayısıyla kibir konuşalım dedim bu hafta.
Ne kadar harika bir söz. Aslında çağımızın belki de bütün çağların en büyük hastalığı değil mi kibir Kerim?
Ki, bence kesinlikle yani insanın var olduğu her yerde, her çağda önem ihtiva etmiş bir kavram. Müsaadenle yavaş yavaş kelimeye gireyim.
Lütfen.
Kibir kelimesi kebera kökünden geliyor Arapçada. Büyük olma, ihtiyar olma, büyüklenme gibi manaları var. İstersen aynı kökten gelen kelimelere bakalım.
Hı hı.
Kebir, kibar, kibriya, müstekbir, mütekebbir, tekbir, tekebbür. Mesela bu aynı kökten gelen kelimeler. Birkaç tane örnek vereyim. Müstekbir zorba demek. Mütekebbir kendini beğenmiş demek. Tekbir ise yüceltmek. Tekebbür, büyüklenme, bunların haricinde çok farklı bir manaymış gibi gözüken kibar kelimesi var. O da zarif olan demek.
Evet, arada değişik olmuş kibar gerçekten. Aslında bu kelimelerin çoğu eskiler tarafından sıkça kullanılıyor ama yeni nesil çok da bilmiyor. Biraz daha açsana.
Tabii mesela burada kibriya kelimesi azamet manasına geliyor. Allah için kullanılıyor. Mesela iki tane güzel tabire rastladım burada. Habibi kibriya denince Hazreti Muhammed, huzuru kibriya denince Allah'ın huzuru akla gelmiş oluyor.
Aklıma bizim ikimizin de çok sevdiği bir film var. Şeytanın Avukatı filmi geldi.
Evet.
Hani son sahnede şeytan diyor ya, en sevdiğim günah kibirdir diyor.
Evet. Evet.
O zaman onu da düşününce buradaki tanımla birlikte azamet demek ya, biz kendi nefsimizden arınmadığımızda, ölmeden önce ölme makamına gelmediğimizde, kibirlendiğimizde şeytanla aynı mesabede mi oluyoruz?
Bak kibir deyince benim de direkt aklıma o film geliyor. Çok doğru bence. Hazreti Adem ve şeytan örneğinde olduğu gibi şeytan hem Allah'ın Adem'e secde et emrine kendisinin ateşten yaratıldığını, yani daha büyük olduğunu, bu suretle ondan daha üstün olacağını söylüyor. Ama bir taraftan da Allah'a secde etmemi isteseydin ederdim, yapan da yaptıran sensin diyerek aklını da büyük göstermiş ve edepten mahrum olduğunu ortaya çıkartıyor. Beni hem şaşırtan hem de etkileyen başka bir nokta var. Biraz evvel söyledik. Kullandığımız kelimelerin çok farkında olan bir kibar kelimesi var. Yani ince davranış da aynı kökten geliyor.
Çok enteresan. Sen nasıl yorumluyorsun bunu?
Ha, şöyle düşündüm. Eğer insan hakiki kibriyanın, gerçek büyüğün Allah olduğunu idrak ederse o zaman edep onda hakim olur. Edep hakim olunca da kibar olur. Ve bütün yaratılmışa karşı kibarlık gösterir. Ama eğer kendisini kibriya olarak, kendisini büyük olarak görürse o zaman da şeytanlaşır ve kibir ehli olur.
Yani edebimizle bunu ölçebiliriz aslında. Kendimize bakabiliriz bu şekilde, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi hadislere de mesela bakalım. Hadislerde kibir kavramına çokça durulmuş. Mesela kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremeyecektir. Çok net söylenmiş. İmam Gazali şöyle açıklıyor bunu. Kibir cennetin bütün kapılarını kapatır. Zira kibirli kişi kendisi için istediğini başkası için istemez. Zaten bu yorumu okuyunca kendimizi değerlendirme imkanı buluyoruz. Biz kendimiz için istediğimizi başkaları için de gerçekten istiyor muyuz?
Harika bir noktaya temas ettim. Benim de aklıma bir ayet geldi Kerim. Araf suresindeki bir ayet. Diyor ki, öyleyse cennetten çık, orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Sen artık küçük düşenlerdensin. Yani o zaman bizim kendimizi bu alemde büyük görmemiz, Allah katında küçülmemiz manasına mı geliyor?
Bence şöyle söyleyebiliriz. Eğer bir kişiyi yücelten Allah ise onu kimse bu dünyada küçültemez.
Bu harika bir söz oldu. Haftanın sözü olsun. <laughs> Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.